Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir GTA 5 Online sıfırdan 100'e doğru milyoner olma serimizin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz önceki bölümde oynatma listesini ve önceki videoyu da i butonuna koyarım. O bölümlerde arkadaşlar gelip şu preplerin şuradan başlayıp şuraya kadar bitirmiştik. Ve son şunlar, şu iki tane burada var. Burası ve 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane prep'imiz kaldı. Onların hepsini de bu videoda yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hemen E'ye basalım. Biraz hızlı oluyor. Kusura bakmayın yani. İster istemez hızlı yapıyorum görevleri. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz önceki videolarda şu ilk bölümde kasino soyma yerimizi, arcade'imizin nasıl alınacağını söyleyip ve almıştık. Ondan sonra gelip fotoğrafları çekmiştik. Ondan sonraki bölümde prep'leri yapmaya başlamıştık. Prep'leri yaptık. Şimdiki bu bölümde yine preplere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şu iki tane olandan başlatalım. Seri bir şekilde bizim adam aradı. Kasinoya gitmemiz lazım. Manage Vehicle, Personal Vehicle hemen çağırdım. Ve hemen kasinomuza gideceğiz. Şurada hemen kapının önüne geldi. Güzel. Şu arabamızı alalım hemen. Hemen hızlı bir şekilde, seri bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz hızlı bir şekilde. Kasino görevlerini seri seri yapacağız. Bunu unutmayalım. Hemen hızlı hızlı yapacağım. Yani en son ana listede zaten her şeyi detaylıca anlatacağım arkadaşlar size. Aynen. Tamam. Şu. Haritada yanından geçince gözüküyor zaten. Arabanın yanında durmanıza gerek yok. Yanından geçince de gözüküyormuş zaten arkadaşlar. Hemen şöyle bizim adamın yanına gidelim. O bizim adamın dağda ne işi var ya? Lan bizim adam nereye gitmiş? Buradaydı. Ben gidiyordum daha doğru. Abinin yeri konumu değişti bildiğiniz. Helikopterle mi gidiyorsun abi? Ne yapayım ya? Abicim bu adam niye konum değiştirip duruyor ya? Tam gidiyorum konum değiştiriyor. Tam gidiyorum konum değiştiriyor. Yine konum değiştirdi. Gidiyoruz bakalım. Valla dip gaz bastım gidiyorum. Abi kaçırdılar mı? Ne yaptılar? Anasını satayım.
Ay ananı bacını. Araba da hızlı bir şey değil. Bağırıyor da ses çıkartmıyor yemin. Bak bağırıyor araba. Yok abi. Gitmiyor araba bildiğin yani. Bizim Turismo'dan kat kat daha yavaş. Evet, kampımıza geldik. Araba fazla basmıyor. Fazla bu kadar bas. Lev mi? Sen ciddi olamazsın. Art. Görevin bitirdi. Görev oldu yüksek ihtimal. Aynen görevi yapmışız. Başlatalım. Seri seri bu videoda bütün setupları bitireceğim arkadaşlar. Bizim adam arıyor. Kasinoya gitmemizi istiyor. Şu aradan basalım çıkalım. Çıkış vardır herhalde bu aradan ya. Aynen varmış, güzel.
Bitches. Permanently.
Tamam. Destroy Advanced dedi de onlar nerede abi? A, B, C. Tamam, basacağız abi. Tamamdır, hemen gidelim. Tamam, bir tanesi yoluma çıkacak. Hallederim hepsini, dur. A'dan başlayalım o zaman ya. Neyle gidiyor oğlum bu böyle? Bekle. Bekle. Dümdüz gidecekse yoluma çıkacak seve seve. Bekle. Şuradan. Abicim selamun merlü. Selamun aleyküm. Oo, düşmedi. Artist. Oldu herhalde. Tamam üstün abi ya böyle Los Santos'un da bu olayını sevmiyorum abi. Adamlar A, B, C, D de var da onlar da gideceğiz. C arka tarafımızda durmuş. Nereden gidiyorlar? Kalktı gitti mi abi? Helikopterin kalkışını falan görmedim ben. Siz de halledeceğiz, sorun yok. Aa, hakikaten kalkmış gitmiş lan. Ne?
Takip etmiyor. Uf, ediyormuş. <laughs> Etmiyor diye gördüm. D orada, B arka tarafımızda. B'ye gidelim, D'ye geçeriz sonra. Bu şekilde kameraları da kırıyoruz. Ben biraz acı çektirmek istedim şerefsizlere. <laughs> O yüzden dolayı bomba falan attım. Sıra sıra gidiyoruz. Hepsini hallettik zaten. Oraları hemen hızlı hızlı elimden geldiğince kadar korumaya çalışacağım arkadaşlar. Bizim adam aradı. Açtık kapattık hemen. Bu arada bizim şeyde de ofisin birinde de para birikmiş. 3000 dolar. Onu da yan taraftan takip edip onları da alabilirsiniz. İsteyen olursa. Kaldı. Polis olarak şöyle hemen polisleri seçeceğiz bu konuda da arkadaşlar. Maniac Vehicle değil, pardon. Maniac Vehicle, Mechafalmus. Buradan 7 10 dedim abi. Arabayı açtım. Birden binip çıkmamız gerekebilir.
Sodas are actually
Abi hepsi birden. Nasıl outfit?
I know, right?
Bayağı sıkıntılı bir yerdeyiz. Abi korkanın çocuğu olma amınıza sokarım da. Aynen buradaymış. Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Hadi bir şekilde çıktık. Nasıl hayatta kalacağız? 4 yıldız olacağız buradan. Çıkarsak abi takıldım. Bas. Bir daha bas. Armorlar bitti anasını satayım. Arabanın üstü açık. Kabriyo bir arabayla. Önüme iki tane polis çıkacak. Sıkışmak yerine buradan onların tane tane geçmesini yaparım. Daha iyi. Tam buradan yer varmış. Güzel. Arkadaşlar böyle gidip sıkışırsanız gidebileceğiniz adam akıllı tek bir yer var. Orada bu haritanın bu kısmında bulunan bir delik olması lazım şuralarda bir yerlerde. Aynen öyle. Bu deliğe giriyorsunuz abicim. Arabanın lastikleri de gidik, dengesi de bozuluyor. Ben geri geri hemen bir arabayı düzeltirim. Bir kısma kadar girebiliyorlar. Belli bir kısımdan sonra giremiyorlar buraya. Buralara falan hep girebiliyorlar. O yüzden dolayı gitmemiz lazım.
Buralara gelemiyorlar. Buralara girin abi böyle görevlerde. Zaten gördüğünüz gibi önümüzdeki polisler de yok olmuş. Of, abi şuna bak, sol tarafa bak ya. Harita ne oğlum öyle ya. Adamlar yuvarlak oluşturmuş polisler, anasını satayım. Formula 1'in önüne dönmüş. Aa bak yine polis karakolunun önünden geçireceksin sen beni. İyi geçirmiyorum bu sefer. Yan yan virajda koptu kayışlar. Aa ne oluyor oğlum? Hı. Bam! Girişimizi yapalım. Ah.
Your gunman will stash these outfits at the casino using the chutes in the hotel section.
Yine mi? <laughs> Abi yapma bunu bana ya.
Not sure where they'll end up exactly. Could be the laundry room.
Ne yap? Allah senin belanı versin Lester. Ben sana hiçbir şey demek istemiyorum. Sen beni öldüremem. Hadi bismillah. Ne oldu Lester? Anasını satayım. Gir artık içeriye be. No so outfit mi? Ananı. Burada yok. Tamam, bu odaya siktir ettik. Aşağı aşağı kat. Burada mı? Buraya da siktir ettik. Burada mı? Burayı da boş veriyorum. Aşağı kata. Ya o zaman buradadır. Sağ soyunma odası. Oğlum soyunma odasında bunlar sizin eşinizin fotoğrafları mı amına koyayım? Niye bu? Şimdi dışarı çıkmaya hazır olalım. Bir yüksek ihtimal çıktığımız gibi bakayım. Aa kimse yok. Heh geliyorlar. Gittiler. Oğlum bunlar çok salak la. Ben burada polis spamlı olmadan basıp gitmemiz lazım abi. Allah'ım bitmiyor. Bitmez çile. Amına. Evet son kaldı 5 tane. İnşallah onları da seri seri yaparız diye düşünüyorum. Yapamıyor muyuz daha görev? Evet, daha görevi yapamıyoruz. Şimdi şunlar var. Şu doğru. Buralar tamam. Ve ilk olandan hemen başlatın. Başlattım hemen.
When it's showtime, we're gonna need two key cards to get driving home. Catch him as he staggers down the street and steal his key card.
Nice. You got one. Now get the other.
Şimdi ikinci Security Guardian da hemen şurada. Direkt kafasından vurup geçiyoruz beyler. Hiç hiç uğraşmıyoruz. Kafasından tık geçtik. Galiba yukarı tarafta burada merdiven var. Oradan yukarı çıkacağız. Galiba oradan vuracağız. Bakıyorum. He tamam, buranın içerisinde ya. Bir operasyon inişi yapak dedik. Çöpten rezil olduk ya. Eve girelim hadi bakalım. Bismillah. Abicim selamun aleyküm. Kusura bakma işini böldüm ama yani. <laughs> Kızın günahı yoktu, yapacak bir şey yok. Kader kader.
And we'll use it next time you come back to the...
<clears throat> Bizim mekana doğru basalım abicim. Kaçın lan. Evet, geldik buraya. Hemen öbürkü görevimizi seri seri yapalım arkadaşlar. Hemen şuradan arabamızı da çağıralım. Guardian Patrol Rotus, Ratus, Rutus, Motus, Sarıs.
Security guard's car and photographing the roster.
Sarıks.
This is an off-site security.
O o oha.
You don't want to draw attention to yourself. I'll send you intel so you can identify the car.
Giriyordum lan az kalsın.
Find it, and I'm sure we'll get what we need.
Beyler amacım çalıp çırpmak değil. Çalıp çırpmak, evet, araba çalacağız. Şimdi ama amacım o değil. Anasının. Ha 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 mı? Ben burayı patlatırım da araba var. Buralarda bir yerlerde malın olduğu.
You could have done this clean. Now you're gonna have to get dirty. Deal with them.
O kadar mermiyi domuza sık ölür anasını satayım. Metin Kar. Şudur herhalde. 31 SLR.
Hello. What can I do for you? Okay, call me back once you decide.
31 SLR. 31 SLR kamyon olabilir mi? 62. 31'den başlayan ne var abi? 26 3 31 SLR, evet gel.
See what you can find in the trunk.
Ha, arka bagajını açıyormuşuz.
Take a close-up of the roster with your camera, send it over, get yourself out of there.
Kamera tamam. Çekelim hacım senin fotoğraflarını. Böyle çektim. Lester kabul edersin herhalde bebeğim. Tamamdır.
Got it. Now get Out of there.
Gideyim mi abi? Los Cops mu? Eyvallah ya. Sen kurtarırsın diye baktım, sen de kurtarmadın. Vallahi billahi. Ver şunu. Pagassi. Yeah boy. Bu da tamam bebeğim. Ve arabamızı hemen hazır edelim biz. Hemen şuradan. Seri seri hadi bakalım. Let's go. Son kaldı 3. Son 3 tane. Derken galiba yapmaya pek gerek kalmamış. Evet, hazır gözüküyor. Hatta sizin için hemen şöyle hemen hızlı hızlı 2 tane kalmış zaten. Power drill var. Hemen onları seri seri tamamlayalım istiyorsanız.
Okay, we're going after some big power drills. They won't get us into the trying to steal their tools. Knock them out if you have to, but try not to kill them. We don't need the heat or the guilty conscience. Of course, you just had to kill somebody.
What's up, pal?
Hemen drillimizi aldık.
Okay, so you're in serious trouble, and you need my help.
Ondan sonra hemen eve gidiyoruz.
Okay.
Hemen şunu arcade'imizin yerine koyalım abi. Ve bu da tamam. Power drill'imizi de tamamladık abi. Son bir tane görev kaldı. Ya bunu da yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir Heist'in buraya bir gelelim mesela.
Okay, last three to boss battle.
Şey zaten arkadaşlar, bundan sonrası heist. Heist yapacağız bundan sonra. Bu bütün hazırlıklarımız şu kadar para içinde ama aslında içindekilerde aslında daha fazla para kazanma şansımız var. Kasinonun içinde bazı şeyler var. Onları alırsak daha fazla para alıyoruz. Onları da yapmaya çalışacağız, almaya çalışacağız. O yüzden dolayı bundan sonraki gelecek video kasinonun soygun videosu olacak arkadaşlar. Yani son bölüm olacak. Bu son değil. Bu prepler için son. Bütün preplerin görevlerini i butonuna koyarım arkadaşlar. İ butonunda kasino diye bir tane oynatma listesi var. Oradan bakabilirsiniz. Sıfırdan izleyebilirsiniz bütün kasinonun bölümlerini. Haberiniz olsun. Yani olay şu. Bu kadar prebi hazırladık. Geldik bu ana göreve. Ana göreve isterseniz arkadaşlarınıza da yapabiliyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve yararlı bir video olmuştur. Daha fazla GTA 5 videosu için videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.